Selamlar Minecraft halkı, bugün Maymun Gang sunucusundayız.
Vay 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 vay.
Evet, bu Kemal'le bizim ortak sunucumuz. Bu arada Kemal'in kanalını da yorumlarda bulabilirsiniz.
Ben biraz tanıtım yapayım mı hocam?
Olur.
Burada bilgi yazıyor, şurada ödüller yazıyor, şurada metin taşı var, orada tamirci var yanında. Market var yanında. Ada paneli var. Ama tüm bu yerlerin hepsine zaten buradan ulaşabiliyorsunuz.
Evet, bu arada /x yazmanıza gerek yok.
Böyle bir kısa yolda koyduk.
F yazarsanız direkt açılıyor.
F yazmayın, F'ye basın.
F'ye basın.
Açılıyor direkt menümüz.
Aynen. Burada kasalarımız var.
Bakın şimdi bu kasalar spawner kasası ve ne bu? Maymun kasası, ücretli kasalar. Zaten aşağıda fiyatını görüyorsunuz. Bazı arkadaşlar, sunucuya gelen bazı arkadaşlar, kibar konuşacağım. Bunları oyun parası sanıyor. 30 TL oyun parası sanıyor da.
Oğlum öyle bir şey olsun.
Kusura bakmayın da alırsınız spawner'ı. <laughs> Şu an bizim bir sitemiz olmadığı için ve bu anahtarları paraya verip alabileceğiniz bir şey bulunmadığı için biz de Discord sunucumuzda çeşitli etkinliklere katılarak bunların anahtarını alabiliyorsunuz. Ama tabii bir tane veriliyor. O da haftada bir kere.
2 boost ve üzeri basanlara 2 tane ücretli kasa anahtarı veriliyor. Toplam 80 lira değerinde.
Bir boost basanlara 15 günlük VIP, 2 boost basanlara 1 aylık VIP, 3 boost basanlara 15 günlük mega VIP, 4 boost basanlara 1 aylık mega VIP veriliyor. Onun yanında bu iki kasanın anahtarı veriliyor. Ama bakın bu iki kasanın anahtarı da 2 boost ve üzerine veriliyor. 1 veya 2 boost'ta bunların anahtarı verilmiyor ama sizlere 2 tane minyon veriliyor. 2 tane minyon ve 40.000 coin veriliyor.
Minyonları da açıklamak gerekirse minyonlar adanızda çalışan kölelerdir.
Böyle.
Evet.
Ama siyahi mesela şey, burayı kes, burayı kes.
<laughs> Şimdi sizlerin gözleri önünde para kasasını açmak istiyorum. Bu para kasası anahtarlarını parkur yaparaktan aldım. Parkurda sizlere 50 bloğu geçtiğinizde veriyor. Başlayalım. Bak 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 bak, paralara bak. 1000 lira kazandım gençler. Oldu 2000. Daha 6 para kasam daha var. Açalım abi. 5000 bak bak, 7400 oldu. Gördün mü Kemal?
Vay vay vay. Hocam ilk başta ücretleri en son açın. Ücretleri en son açın.
Tamamdır. Burada event kasası var.
Evet, şu an sessizlik olduğuna göre Alper bok çıkıyor.
Günlük kasa.
Günlük kasa.
Amına koyayım, bu kadar şeyin içinde 16 tane torpak verdi bana ya. Burada ünvan şeyleri var.
<laughs> Burada ünvan da bizim Alper bir taba bas. İsmimizin yanında gördüğünüz şeyler. Mesela bizde çapa var. Bizim ama çapa Discord'umuzun sembolü. Yani Discord'umuzun amblemi gibi. Bu arada Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Çünkü çoğu işi oradan kazanıyorsunuz zaten. İçindeki çoğu işi oradan kazanıyorsunuz.
Hem bizimle sohbet de edebilirsiniz.
Ünvan kasasından da evet.
Pardon.
Ünvan kasasında da ismimizin sağındaki şeylerden çıkarabiliyorsunuz. Mesela burada çapa var, yin yang var, güler yüz var, nota var.
İsterseniz bir basalım. Yıldız geldi. Sıradaki spawner kasası. Anahtarı. Var.
Anahtar.
Şu an ne çıkarsa karlıyım.
Ne çıktı Alper Bey?
Ama bunun içinden de tavuk çıkmaz ya. Maymun kasası.
Evet. Hep X'li.
Başlıyoruz o zaman.
Bak, konuşamadı heyecandan. Başlatacağım.
800 kristal verdi ama. <laughs>
Hocam parkur parkur.
Hadi bir başlayalım. Bakın çok eğlenceli bir şey bu.
Hocam izliyorum sizi. Siz zıpladıkça şeyiniz çıkıyor burada.
Evet, kendiliğinden geliyor.
Gel bakayım şuraya bir. Hocam takip edin beni. Hocam niye kadar hızlı geliyorsunuz? Neyse. Buraya geçmeniz lazım. Hocam TP atın. <laughs> Hocam TP.
Doğru doğru, bende şey var lan değil mi? Heh.
Bakın burada bizim balık etkinliğimiz oluyor. En büyük balık tutan kazanıyor bunu. Ben daha önce bunu hiç kazanmadım. O yüzden bilmiyorum ödülünün ne olduğunu. Bakın burada bu etkinlik günde bir defa yapılıyor. Sonra şimdi arenaya gidelim.
Arena yazarak diyebilirsiniz. Bir de sandık komutları var.
Araya.
Bakın sandık 1, 2, 3, 4 diye gidiyor. Bekleyin. Sandığımı açamadım. Bende çünkü lag var. Heh. Şuradan Kemal'i yenmek adına bir zırhlarımı alıyorum.
Bakın sandık 1. Evet, sandığınızı bir şey atabiliyorsunuz. Ben şimdi burada oyuncu kiti mi aldın hocam? Oyuncu kiti mi aldınız?
Yok ya, sandığımdaki eşyaları aldım.
Bende oyuncu kiti yok ama dur. Günlük kasa anahtarı nasıl alıyoruz? Ödülden mi? Hocam rehber bilmiyor. <laughs> Neyse. Hocam neredesiniz? Arenadınız mı? Hocam.
Gel lan buraya.
Eşit şartlarda kapışalım. Hazırım hocam.
Eşit şartlar mı?
No. Evet, eşit başla. 3, 2, 1. <laughs> Saat 12'de boss etkinliği oluyor. Her gün saat 12'de boss doğuyor ve en çok boss'u öldüren, vuran ve en fazla hasar vuran kişilere ödüller veriliyor.
Adalara gidelim.
Burayı hatırlayan hatırlar.
Arenada eşyalar düşüyor mu?
Düşmüyor. Ama arenada vurur. Arenaya gitmeyin. Hatırladın mı hocam?
Hatırladım. Lan oğlum bunu demedim.
Ben şimdi size bir tane milyon vereceğim.
Evet, Kemal'den bana minyon hediye edilecek. Şuraya bir niga koy.
Şimdi hocam bakın bu.
Madenci minyon. Vay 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 vay.
Şu an bu birinci seviye hocam. Bu yavaş. Şimdi hocam buna bir sağ tıklayın. Sağ tıklayın ve üzerindeki sandığa bağlaya basın.
Basalım.
Sonra buna sağ tıkla. Artık buraya geliyor sandıkları.
Vay.
Gel hocam. Işınlan bana.
Işınlanayım.
Bakın kendinize adam hareketi yapabiliyorsunuz böyle.
Gelin hocam. Bakın burada ne var? Maymun yazıyor. Bu burada sunucunun adı olduğu için maymun yazıyor. Ne diyor burada? Bakın maymun burada inek spamları satılıyor ve inek spamları 1,5 milyon coin.
Ey maşallah.
Burada domuz spamları var. 1100 milyon. 1100 milyon da. 1 milyon 100 bin.
1100. Evet. Aa!
<laughs> Burayı da video koyarsan burayı short alırsın.
<laughs>
<laughs> Burayı short alırsın, tamam mı?
Efendim.
<laughs> Burayı short alırsın.
Bir dakika. Tamam alırım.
Evet, ünvanı açıklayayım istersen hemen.
Bir tane hediye kutusu. Oo.
Hocam.
3 bomba 3 hediye kutusu. Kaç lira verecek? Oo. Oğlum 6 tane bomba da çıkmaz ya.
<laughs> Öyle değil.
Geçmiş olsun, bir şey kazanamadım.
Oğlum sence
Niye?
sunucunun adı gezgin mi?
Ha. Oğlum 3 defa şey çıktı amına.